Hala inanamıyorum. Ya eniştem sağ olsun şıp diye ikna ediverdi annemi.
Aynen öyle. Halil Bey olmasa halimiz yaman diye yemin ederim. Tülay Hanım böyle oradan çıkıp gözümün içine baktı ya. Dedim eyvah eyvah. Şimdi geliyor gelmekte olan ve patlayacak üstümüzde. Ama öyle olmadı çok şükür.
E tabii. Bu kadar kolay olacağına ihtimal vermediğimiz için. Üzerimden büyük kalktı resmen. Aslan eniştem benim ya.
Benim de, benim de. Yemin ediyorum böyle bir ton yük kalktı üstümden.
Oo, çiftimiz de buradaymış.
<laughs> Taze aşıklar, ne yapıyorsunuz bakalım?
Akşam kahvesine geldik. Size de yapalım mı? Birlikte içeriz.
Aslında ben tam kalkıyordum. Yarın için benim elbise seçmem lazım.
Ben de <clears throat> bahçede. Bahçede bir işim var. Ben de onu halledeyim.
Aynen.
Evet. Afiyet olsun size de.
Bak bu saatte bahçede işi varmış. <laughs> Heyecanlı taze damat.
Çok tatlılar. Eve yeni bir renk geldi. Aşk çok güzel bir şey.
Sadece onlar mı aşık zannediyorsun? Ben de sana aşığım. Ve çok şanslıyım. Beni tamamen değiştirdin. Sonunda herkes mutlu. İnşallah yarın biz de mutluluğumuza mutluluk katacağız.
Umarım. Ne zamandır tedavi görüyorum. Yarın güzel sonuçlar alacağız umarım.
Ben inanıyorum. Alacağız.
İnşallah.
O zaman kahveler benden. Nerede cezvemiz?
Evet. Çocuğumuzun ismini koyduğumuza göre sıra geldi Ömer'imizin odasını tasarlamaya.
Nasıl bir oda hayal ediyorsun? Söyle bakalım.
Ay, bilemedim ki şimdi. Aslında bunun için çok acele etmemize gerek yok. Yani sonuçta doğduğunda bir süre bizimle yatacak. Bak Selma ablamlar da Nazlı için oda yaptırdılar, kullanamıyorlar şimdi.
İyi de karım tamam yanımızda kalacak ilk aylarda. Ya sonra yine lazım olacak.
E tabii orası da doğru.
Hadi söyle bakalım. Nasıl olsun odası?
Belki böyle mavi fonun üstüne beyaz bulutlarla süslü bir duvar kağıdı yapabiliriz.
O zaman yatağının kenarında da böyle deniz fenerinden bir lamba olsun. Eğer karanlıktan korkacak olursa babası gibi umutla bakacağı bir ışık olsun.
Beşiği de ahşap olsun bence. Aa, hatta belki sen yaparsın beşiğini. Tekmeledi Halil. O da istiyor senin yapmanı, baksana.
Bir daha söyle bakayım.
Ömer, oğlum. Beşiğini baban yapsın mı ister misin?
Aha.
Gördün mü?
Vallahi tekmeledi. Yaparım tabii, yapmaz mıyım? Ben onun için var ya en kral beşiği yaparım. Babalık görevi.
Ne oldu? Neden durgunlaştın?
Benim beşiğimi de babam kendi elleriyle yapmıştı da. O geldi aklıma. Şimdi hayatta olsaydı bana bırakmazdı bu işleri. Elimi bile sürdürmezdi. Kendi yapardı torununa. Hangi renk olsun peki beşiği?
Bilmem. Böyle pastel tonlarda olabilir. Belki açık bir sarı olur ya da yeşil. Bilemedim şimdi.
Ha bak ne diyeceğim karım, bir de ışık buradan geliyor ya. Güneş ışığı çok önemli çocuklar için, vitamin oluyor ya. Yatağını tam buraya koyalım. Olmaz mı?
Olur, çok iyi olur.
Ben de Halil'e güzel bir hediye alayım. Ama ne alsam ki?
Günaydın güzel karım.
Günaydın. Yalnız ben şimdiden söyleyeyim sana. Oğlumuz doğduktan sonra böyle bizden geç uyanamayacaksın. Tadını çıkar.
Vallahi uyumak istemem ki. Sizinle vakit geçirmek varken uyumak istenir mi? Fransa'daydık ya. Haliyle işler burada birikti karım. Dün Hakan'la çok çalıştık. Odaya geldiğimde de daha gün aymamıştı biliyor musun? O yüzden uyumuşum.
İyi yapmışsın kocam. Ben çok beğendim bu küpeleri Halil. İyi ki almışsın.
Sen bana hayatımın en güzel hediyesisin. Senin yanında benim aldıklarım ne ki? Burada sizinle böyle uzun uzun keyif yapmak isterdim. Ama malum çok önemli bir gün bugün. Bizim sarı damadı hazırlayacağız daha.
Doğru. E hadi.
Ben bir gideyim duş alayım. Sonra hazırlanırım.
Tamam. Seni hem şaşırtacak hem de mutlu edecek bir hediye almam lazım ama... Ne? Saat, kıyafet... Öyle sıradan şeyler değil işte. Daha özel, anlamlı bir şey olması lazım. Ben en iyisi bir atölyeye gideyim. Belki bir şeyler çağrışım yapar, aklıma bir fikir gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.